Evlerde mutlaka bu kokular olsun dedikleriniz var mı Bihter Hanım?
Aslında kişinin ihtiyacına göre değişir.
Hı.
Mesela yeni evlenenlerin eskiden şöyle üzerlikler hemen kapının önüne konulurdu.
Evet.
Ya da halen daha Karadeniz bölgesinde görüyoruz ölmez otları. Bunların bir anlamları var. E, doğumu yaklaşan kişilerin ya yeni evlenmiş, cenazesi olanların hepsinin aslında bir farklı farklı. Yani tek bir tane diyemeyiz eve göre. Ama huzur için, e, muhabbet için, güzellik için, evet, yani genelde amber kokusu tercih edilir.
Evet. Bereket için.
Bununla beraber ardıç muhakkak olması gerekir. Üzerlik ve çörek otu yakılması. Ama tabii bu yakılmasını da tahta kaşıkla. Şimdi siz teflon tavada metal kaşıkla onu tütsü yakarsınız, onun bir şey yok. Bakır tava olması gerekiyor. Şimşir kaşık.
Tahta kaşık.
Evet, mümkünse tahta kaşık ama tercih daha şimşir olur.
Hı hı.
Onu kavurup bütün evin etrafında üzerlik, e, tuz, e, ç- e, çörek otu katarak yaptığınızda çok daha e, negatif enerjiyi kem göz uzaklaştırmış olursunuz.
Heh, nazarı soracaktım tam. Bunu yapın, nazardan, kötü enerjiden korunursunuz diyor.
Aynen öyle.